Araba
Mail var burada. Birazdan aşağı Susurluğa doğru balık toprağa doğru yokuş aşağı gideceğiz.
Evet Nesibe, anlat bakayım. Vlog çekiyoruz.
Ya ne anlatayım ya. İki tane forma için yollara düştük.
Vlog mu? Ne için?
İki tane forma için <laughs> 10 tane Red Bull için.
10 tane. Eren uyu kalk.
Merhaba arkadaşlar. Vlogumuza hoş geldiniz. Bugün İstanbul yolcusuyuz. İstanbul Red Bull Backline'da voleybol oynayacağız.
Ne yapacağız?
Harikalar yaratmaya gidiyoruz.
İnşallah güzel bir derece alırız. Bakalım. Ama şu an çok fena reziliz. <laughs> Rezillikten ölüyoruz.
Sen değilsin net. Sen net rezil değilsin ama.
Sen yatıyordun ya.
<laughs> Yatıyordu.
Ya acıkıyorsun ya susuyorsun ya tuvaletin geliyor. Sen net rezil değilsin yani.
Senin tuvaletin geldi, benim değil. Senin tuvaletin geldi, benim değil.
Sağ pis orası.
Bana ne?
Nereye gittiğimiz hususunda hemen bir açıklamaya Alper
Taner abiden açıklama geliyor.
Kahramanmaraş Kamyoncuları Derneği'nin Gelenbe Şubesi'ndeyiz.
Arkadaşlar.
Çok güzeldik.
Şubesindeydik.
Bir sonraki durağımız Susurluk <laughs> Belediye Tesisi.
Alper abi Evliya Çelebi gibi girmediği şube yok ki.
Aynen.
Nesibe kocasına yazmış şarkı. Değil mi?
Haydi Nesibe, biz senin gel.
Çareyi mi?
Sok sok ağzıma sok.
Nesibe klip çekiyor.
Pirzola biftek, kaymaklı ekmek, güllaç revani,
Haydi Nesibe.
Benim kocam kıymalı börek, portakallı cheesecake, çikolata pankek, ye, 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 doyamazsın. Benim herif Türk kahvesi gibi her yerde hatırı sevilir sayılır.
Arabayı fazla sallama bak, sallama.
Tam bir agadır, gözü çok karadır,
Pardon. <laughs>
Benim herif Türk kahvesi gibi her sevilir
Bak biz de açtık biz gel. Bak bak kamera görüntüsü gerçek var.
Hadi bakalım Eren. Başlattım.
Evet arkadaşlar, vlogumuza hoş geldiniz. Bugünkü durağımız şu anda İzo'dayız. Bugün İzo'da ne yapıyoruz? Buradan İstanbul'a geçeceğiz. Buradan direkt İstanbul'a geçeceğiz. İstanbul'da ne yapacağız? Ne yapacağız İstanbul'da?
İstanbul'da önce Kız Kulesi'ne, ardından Kadıköy Boğa ve sonra
Hayır, ne için gidiyoruz? Amacımız ne?
Amacımız şampiyon olmak.
Ne için? Nerede şampiyon olacağım? Onu söylesen.
Red Bull Backline İstanbul Türkiye finalinde şampiyon olmaya gidiyor.
Şuraya atıyorum
Red Bull Backline İstanbul'da desteklerinizi bekliyorum.
Bekle bizi.
desteklerinizi.
Evet. Saat 16'da herkesi Caddebostan sahiline bekliyoruz.
Berfin.
Salihli Voleybol Team olarak herkesin desteklerini bekliyoruz.
Evet.
Evet, birazdan hareket etmeyi düşünüyoruz. İnşallah hareket edecek. Şu anda da çevir çevir.
Sen konuş konuş.
Şu anda da yapacağımız şey, Nesibe hepimize sağ olsun sandviç yaptı.
Hamarat.
Onları yiyeceğiz.
Hamarat Nesibe.
Yaklaş İsmail, sandviçler.
Sandviçi de gösterelim.
Evet.
Kaptan bir ayrı bir paket.
Eğer ki ölme...
Bu ne?
İsimler yazıyor.
Alper abininki bayağı torpilli.
Evet. Vay.
Şey tarifi ver, sandviç tarifi verebilirsin.
İso falan yazıyor, isimler yazıyor.
Evet, eğer ki ölmez sağ kalırsak eğer voleybol oynayacağız.
Nesibe sandviç tarifi ver bakayım.
Hemen YouTube'a sandviç
Hemen de utanır, ne utanma şeyi.
Yarım kaşık maya, su bardağı su.
He.
Aynı
Bunu yiyenler son maçına çıkıyor.
Aynen şeker.
Bir tutam sevgi.
Ay kekik.
Bir tutam
Alaşehir keki mi olacak? Gümüşçay kekiği.
Kekik mi?
Evet.
Marketten aldım.
Ha, olmaz.
Olmaz. Ha, elendi.
Köyden getirmen lazım, olmaz. Sen Alaşehir'i böyle mi temsil ediyorsun?
Bir tutam sevgiyi niye eklemedin?
<laughs> O yoktu.
T100 burası aga, değil mi? Ne diyorlar? 70, 80'le mi gidiyoruz en fazla? Aynen. 70-80'le gidelim. 15 kilometre mi var? Evet. Yolu kaybetmeden dümdüz gideceğiz böyle.
Hey.
Sonra grup aşamasına taşıyacak. Kazananlar üçerli Grup A ve Grup B takımları olacak ve ardından da kendi aralarında yapacakları bir maç serisine giriyorlar. Onlar da 5 setten. O yüzden ilk tur bu grubu geçmek. Turnuvanın neredeyse favori takımlarından biri. Turuncu tarafta Şepidi. Onların da gönüllere taht kurmuş rakipleri ise Salihli Voleybol Team İzmir'in, hatta Manisa'nın sevilen takımlarından bir tanesi.
Değerli voleybol severler, sevgili İstanbullular, Caddebostan, Red Bull Backline'da Türkiye finalinde 3. maçtayız. Sol tarafta mavi formasıyla Salihli. Manisa'nın takımı 1 numara Taner, 2 numara Nesibe, 3 numara Berfin, 4 numara İsmail, 5 numara Eren, 6 numara Alper'le bizde hoş geldiniz diyoruz ama rakip gibi rakip. Huzurunuzda turuncu taraf Şepiti. 1 numara Rıdvan, 2 numara Kaan, 3 numara Efecan, 4 numara Cansu, 5 numara Bosco, 6 numara Batuhan'la bizlerle. Ve bu karşılaşmanın değerli hakemleri alkışları hiç bırakmadan karşılaşmanın baş hakemi Dicle Özdaş. Ve ona eşlik edecek değerli karşılaşmanın yardımcı hakemi Can Göçek. Enerji dorukta Salih'in rakibi Şepidi. Maçla başlıyoruz.
Who's calling that shit? Who's calling that shit?